Filistin'e göstereceğimiz ilgi Zafer Partisi'nin iktidarında kayıtsız ve şartsız olmayacak. Bugüne kadar kayıtsız ve şartsız bir ilgi gösterdik, destek gösterdik. Ama Filistin'i hiçbir uluslararası Türkiye'yi ilgilendiren mücadelede yanımızda görmedik. Filistin bundan sonra Türk milletinin desteğini istiyorsa Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta bizi desteklemeli. Bunu görmeliyiz. Filistin bizim desteğimizi istiyorsa Dağlık Karabağ'da Ermenileri değil Türkleri desteklemeli. Bizim desteğimizi görmek istiyorsa, Türk milletinin şefkatini ve desteğini görmek istiyorsa milli meselelerimizde bizim yanımızda olmalı. Biz çünkü Filistin için çok kan döktük. O zaman yanımızda değillerdi. Şimdi bu hatalarını ortadan kaldırmalarını ve Türk milletine borçlarını ödemelerini istiyoruz.
Biz kurulalı 8 ay oldu. Paramız yok. Çok ciddi zorluklarla mücadele ediyoruz. Ama Türkiye'yi, Atatürk'ten devraldığımız Türkiye'yi 21. yüzyıla çocuklarımıza ve torunlarımıza bir Atatürk Türkiye'si olarak devretme konusunda büyük bir inancımız, imanımız var ve